Galatasaray'dan Lucumi hamlesi. Leroy Sané transferiyle büyük ses getiren ve transfer dönemine çok hızlı giren Galatasaray'da diğer pozisyonlar için de çalışmalar sürüyor. Şampiyonlar Ligi'nde turlar atlamayı hedefleyen Galatasaray, stoper transferinde de önemli bir hamle yapmak istiyor. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunun kış transfer döneminde Carlos Cuesta'yı kadrosuna katan ancak Kolombiyalı stoperden istediğini alamayan Sarı Kırmızılılar bu kez stoper konusunda hata yapmak istemiyor. Galatasaray'ın stoper takviyesi için ilk sırasında Bologna forması giyen Jhon Lucumi yer alıyor. Lucumi'nin Bologna ile sözleşmesinin son yılına girmesi ve bonservisinin yaklaşık sekiz milyon euro olması nedeniyle ön plana çıktığı öğrenildi. Kolombiya milli takımında Davinson Sanchez'le birlikte görev yapan yirmi altı yaşındaki futbolcu, Sanchez etkisiyle Galatasaray'a gelmeye sıcak bakıyor. Galatasaray'da stoper transferi için listede Milan forması giyen Pavlovic ile El Nasır forması giyen Laporte yer alıyor. Galatasaray'dan orta sahaya Wonderkid transferi. Galatasaray Antwerp'te top koşturan genç yetenek Mahamadou Doumbia'nın peşine düştü. Sarı Kırmızılılar yirmi bir yaşındaki orta sahayı kadrosuna katmak istiyor. Bu doğrultuda çalışmalarda bulunan Galatasaray, Belçika kulübüyle görüşmelerini sürdürüyor. Gelen bilgilere göre Antwerp'ün yirmi birlik yıldızı da Galatasaray'a gelmek için oldukça istekli. Kulüplerin anlaşması durumunda Doumbia Galatasaray'la beş yıllık sözleşme imzalayacak. Belçika basınına yansıyan haberlere göre Antwerp'ün Mahamadou için bonservis beklentisi sekiz milyon euro. iki bin yirmi üç yazından beri Antwerp forması giyen Mahamadou Doumbia'nın güncel piyasa değeri ise beş milyon euro. Doumbia'yı Avrupa'nın önde gelen kulüpleri de izliyor. Genç yıldız adayını Arsenal, Everton, Marsilya ve Dortmund radarda tutuyor. Galatasaray'a Tyrick Mitchell müjdesi. Son yıllarda yapılan sol bek transferlerinden istediği katkıyı alamayan Galatasaray, o bölgeye artık nokta atışı bir transfer yapmanın planlarını kuruyor. Sahada olduğunda performansı son derece iyi olsa da oynadığından çok maç kaçıran Jakobs, Monaco ile yapılan anlaşma sonucunda mecburen bonservisiyle alınacak. Ancak Sarı Kırmızılılar sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan Tyrick Mitchell'ı transfer ederek sol bek sorununa kesin çözüm getirmek istiyor. Crystal Palace forması giyen yirmi beş yaşındaki Mitchell'ın güncel piyasa değeri ise yirmi beş milyon euro.
Takımının değişilmez isimlerinden biri olan Tyrick Mitchell'ı Şampiyonlar Ligi kartıyla ikna etmek isteyen Galatasaray'a yetenekli oyuncu da son derece sıcak bakıyor. Jamaika asıllı İngiliz oyuncu İngiltere milli takımıyla da iki maçta boy gösterdi. Sol bekin yanında sol kanatta da forma giyebilen Mitchell, Galatasaray'ın üçlü sistemine de dörtlü sistemine de ayak uydurabilecek oyun bilgisine sahip. Galatasaray'dan Zeki Çelik hamlesi. Gelecek sezon UEFA listesini verirken altyapı ve Türkiye'de yetişmiş oyuncu sıkıntısı yaşamak istemeyen Galatasaray, Zeki Çelik transferini bitirmek istiyor. Türkiye'de yetişmiş oyuncu sayısı Abdülkerim ve Barış Alper Yılmaz'a yalnızca iki olan Sarı Kırmızılılar, bu sezon yaşadığı kulübe sorununun önüne geçmek için artık eksik liste vermemekte kararlı. İtalya Ligi ekiplerinden Roma'da top koşturan Zeki Çelik'in de Galatasaray'a transfer olmaya sıcak baktığı gelen bilgiler arasında. Güncel piyasa değeri beş milyon euro olan Zeki Çelik, milli formayla elli üç kez boy gösterdi. yirmi sekiz yaşındaki sağ bek bu maçlarda iki de gol kaydetti. Zeki'nin Roma ile kontratı iki bin yirmi altı yazında sona erecek. Galatasaray'da Ebimbe ısrarı. Galatasaray transfer dönemi için çalışmalarına devam ediyor. Okan Buruk'un raporu doğrultusunda ilerleyen Sarı Kırmızılılar orta sahadaki dinamizmi artıracak bir oyuncu arayışlarında tanıdık bir isme yöneldi. Junior Dina Ebimbe. Sarı Kırmızılıların Ebimbe için bir teklif daha sunacağı öğrenildi. Frankfurt'un göndermeye sıcak baktığı Ebimbe kariyerinde daha önce Paris Saint-Germain, Le Havre ve Dijon gibi kulüplerde görev yaptı. Orta sahanın yanı sıra sağ kanatta da forma giyebilen Ebimbe, Okan Buruk'un alternatif açısından elini güçlendirebilir. yirmi üç yaşındaki yıldızın sözleşmesi iki bin yirmi yedide sona erecek. İşte Galatasaray'ın yeni kalecisi. Sarı Kırmızılılar yerli isim olarak Eyüpspor'dan Berke Özer'le ilgilenirken bir diğer aday olarak da Lyon'dan Lucas Perri ile yakından ilgileniyor. Mali sıkıntılarla boğuşan Fransız ekibinden ayrılma ihtimali bulunan yirmi yedi yaşındaki Brezilyalı kaleci Galatasaray'ın radarına girdi. Sambacı'yı Premier Lig ekiplerinden Newcastle United'da istiyor. bir doksan yedi boyundaki Perri'nin Lyon'la üç yıl daha sözleşmesi bulunuyor. Futbola Sao Paulo'da başlayan Perri iki bin yirmi iki yılında üç yüz elli bin euroya Botafogo'ya, oradan da üç milyon iki yüz elli bin euroya Lyon'a transfer olmuştu. Sambacı kalecinin güncel piyasa değeri ise sekiz milyon euro.
Galatasaray'a Icardi'den sonra bir Arjantinli daha. Transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray, Premier Lig temsilcisi Nottingham Forest'ta forma giyen Arjantinli futbolcu Nicola Dominguez'i gündemine aldı. E S P N'in haberine göre merkez orta sahaya takviye yapmak isteyen Sarı Kırmızılılar, Nottingham Forest'ın yirmi altı yaşındaki Arjantinli yıldızıyla ilgileniyor. Haberde ayrıca Galatasaray'ın İngiliz kulübüyle görüşmelere başladığı da belirtildi. Dominguez için Nottingham Forest'ın on üç milyon euro bonservis bedeli talep ettiği de gelen bilgiler arasında. Takımıyla olan sözleşmesi iki bin yirmi sekiz yazında bitecek olan Nicola Dominguez'in güncel piyasa değeri ise on yedi milyon euro. Galatasaray'dan Pavlovic bombası. Okan Buruk yönetimindeki Galatasaray iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonunun kadro planlamasına başladı. Savunma hattını güçlendirmek isteyen Sarı Kırmızılılar daha önce de gündemine gelen Pavlovic'i yeniden listesine aldı. yirmi üç yaşındaki stoper Salzburg'dan Milan'a on sekiz milyon euro bonservis bedeliyle transfer olmuştu. Sırp oyuncunun Milan'daki geleceği belirsizliğini koruyor. Galatasaray'ın savunma hattına takviye yapmak istediği ve Pavlovic'in durumunu yakından takip ettiği öğrenildi. Yaklaşık on yedi milyon euro piyasa değerine sahip olan Pavlovic'in gelecek sezon Şampiyonlar Ligi'nde forma giymeyi hedeflediği ve transfer kararını da bu doğrultuda vereceği belirtiliyor. iki bin yirmi sekiz yılına kadar Milan'la sözleşmesi bulunan Pavlovic daha önce Partizan, Monaco, Cercle Brugge, Basel ve Red Bull Salzburg formalarını da giymişti. Sırbistan milli takımında kırk üç kez görev alan başarılı savunmacı bu maçlarda dört de gol kaydetti. Transfer gelişmeleri Galatasaray'da yakından takip edilecek.